Sanat bir kitle imha silahıdır. Dikkatli ol. İşe koyulalım. Bu duvar boyanacak. Ama polis tetikte. Yine siz ve sokak sanatınız. Şehir duvarlarına zarar vermeyi bırakın. Önce nasıl boyanacağını öğrenmelisiniz. Gizem Hanım Van Gogh'un uzaktan akrabası ve bir sanat okulunun sahibi. Barbarları hızla gerçek sanatçılara dönüştürebilir. Şimdi ise ressam sehpası üzerine çalışalım. Sanat dünyasına hoş geldiniz. Neden bize bunu öğretiyorsunuz? Her şeyi boyayabiliriz. Ya da bir fırça kullanabiliriz. Ama öğretmenimizin farklı yöntemleri var. Sıkıcı malzemelere ihtiyacınız yok. Bugün elimizde ne varsa onu boyuyoruz. Bir plastik bardağın altını silikonla yapıştıralım. Silikon tabancasının ısıtılmış ucuyla etrafına delikler açalım. Bardağı ters çevirelim ve tuvalin ortasına yerleştirelim. İçine sıvı akrilik boyalar dökelim. Tuvale nasıl döküldüğünü dikkatlice izleyelim. Bardağı kaldıralım ve boyayı tüm yüzeye yaymak için tuvale hafifçe eğelim. Eda soyut sanatta bir şaheser yapıyor. Resmi de düşünceleri gibi karma karışık ama güzel görünüyor. Bu resimse bir meyve sıkacağıyla yapıldı. Temiz bir tuvalin üzerine limon sıkacağı yerleştirelim. Üzerine sıvı akrilik boya dökelim. Ve tüm tuvali böyle boya ile kaplayalım. Bir meyve sıkacağının bu kadar yetenekli olacağını kim düşünebilirdi? Bir dahaki sefere meyve suyu yapacağım zaman portakal bahçesi boyayacağım. Harika bir şeye dönüştü. Bunu duvarın üzerinde yapamazsınız. Bugünün dersinde pastel kullanıyoruz. Keşke bu görevden ve okuldan kurtulabilsek. Pastellerim kalmadı artık. Ders bitti mi? Aklına bile getirme. Kolayca biraz kendin yap tarzı pastel elde edebilirsin. iki yüz gram toz alçı ve iki yüz elli gram suyu karıştıralım. Guajı suyla hafifletelim.
Ve birkaç kaşık alçı ekleyelim. İyice karıştıralım. Oluşumu bir kalıba yerleştirelim. Farklı renk pasteller yapmak için farklı renk guajlar kullanalım. Üç gün boyunca bekletelim. Hazır pastelleri bir kutuya koyalım. Pastelleriniz çok güzel. Bazıları gerçek yıldız renginde. Bunlarla şaheserler yapabiliriz. Sanat okulumuzda sadece tuvalin üzerinde değil, aynı zamanda vazoların üzerine de çizimler yapabilirsiniz. Bu tasarımı beğendiniz mi? Öğrenciler bayıldı. Bekleyin, henüz tekniğini bile görmediniz. Bu renkte süreç çok hipnotize edici. Seramik bir vazoyu alt tarafı yukarı gelecek şekilde ters çevirelim ve bir kek kalıbının üzerine yerleştirelim. Kabı döndürelim ve vazoya birkaç renk sıvı akrilik boya dökelim. Boya kuruduğunda vazoyu akrilik cila ile kaplayalım. Hadi kreatiflik başlasın. Herkese dönen bir kap verelim. Boya dolu bir bardak. Ve gösterinin en önemli üyesi vazo. İşte başlıyoruz. Vay canına! Eda boyayı vazoya döker ve güzel bir desen oluşturur. Önemli olan kabı döndürmeye devam etmektir. Bu gerçek bir sanat çeşmesi. Vazolara damlayan bu ebrular büyüleyici. Tıpkı bir sanat terapisi gibi. Çok fazla gizemli sanat tekniği var. Örneğin Gizem Hanım, Eda'nın yüzünü görünmez boyayla boyuyor. Görünüşe göre sanatın derinliklerinde ve bir daha asla geri gelmeyecek. Ne yapıyorsunuz? Burada hiçbir şey yok. Işıklar sönene kadar... Ah, aman tanrım! Eda bir hayalet gibi görünüyor. Ressam yalnızca karanlıkta görülebilen boyayı kullanmış. Ne kurnaz bir şaka. Gizem Hanım bir sanat dersi için alışverişe çıktı. Ressamımızın bu kadar sade ve sıkıcı bir beyaz çantası mı var? Hiç işe yaramaz. Ressam Monet aşkına. Onu hemen değiştirmemiz gerekiyor. Tıpkı bize öğrettiğiniz gibi mutfak gereçlerimiz var.
Boyanın arkada leke bırakmaması için kumaş alışveriş çantasının içine plastik bir tahta koyalım. Çantanın ön yüzüne kumaş astarı uygulayalım. Üzerlerine iki farklı tonda akrilik boya dökelim. Silikon bir spatula ile üzerine yayalım. Geniş şeritleri boyayalım. Onları kaktüslere çevirelim. Vurgular ekleyelim. Tahta şişin ucunu kullanarak sivri uçlu noktalar boyayalım. Bıçak sapıyla beyaz bir çiçek oluşturalım. Küçük bir kaşık kullanarak çiçeğin ortasını oluşturalım. Yaprakları tahta şişle belirgin hale getirelim. Kaktüslerin üzerine renkli çiçekler yapalım. Boyanın kurumasını bekleyelim. Artık ressamın alışveriş çantası çok daha havalı görünüyor. Sahibinin iyi bir sanat zevki olduğunu hemen anlıyorsunuz. Okulumuzda kolay bir şekilde serbest stil şaheserler yapabilirsiniz. Örneğin bunun gibi. Fırçaya bile ihtiyacınız olmayacak. Mavi sıvı akrilik boyayı bir tuvale dökelim. Tüm tuvalin üzerine yaymak için bir boyama bıçağı kullanalım. Üç köşeye beyaz akrilik boya dökelim. Boyama bıçağıyla soyut bir desen oluşturalım. Uzun ve kalın bir ipliği altın boyaya batıralım. Tuvale yerleştirelim. Tuvali çevirelim ve yavaş yavaş ipliği çıkaralım. Fırçadan biraz boya serpiştirelim. Vay canına! Tin ressamımızın çalışmalarına hayran kaldı ama Eda daha iyisini gördü. Bir sanat kazası. Ups! Her şey birbirine girdi. Şuranın haline bak. Artık bir kilo renkli irmiğimiz var. Bir resim yapmak için kullanmalıyız. Bahse girerim öğretmenimiz buna bayılacak. Akrilik boyayı alkolle hafifletelim. İyice karıştıralım. Çözeltiye irmiği koyalım ve tamamen renklenene kadar karıştıralım. Topaklardan kurtulmak için süzelim. Farklı renklerde irmik yapalım. Çizimi tutkalla kaplayalım ve renkli irmikleri serpiştirelim. Ana hatlarını oluşturmak için iplikler ekleyelim. Ve sevimli yüz parçaları ekleyelim.
Şaheserimiz tamamlandı. Harika. Bu teknik çok sıra dışı. İrmik grafiği yeni bir sanat türüdür. Tam puan aldınız çocuklar. Arkadaşlar pastel kullanıyor. Peki bu hangi tür bir resim? Mağara resmi mi? Malzemelerinizi neye harcıyorsunuz? Şimdi işin profesyoneli size eşsiz bir stil gösterecek. Zımpara kağıdı üzerine resim. Ah, keskin olacak. İnce bir zımpara kağıdına kurşun kalemle bir taslak çizelim. Pastellerle boyayalım. Parmağımızla karıştıralım. Beyaz vurgular ekleyelim. Ve mor bir sahil. Ön kısma bir ağaç çizelim. Çizimi saç spreyi ile sağlamlaştıralım. Keskin hareketler, pürüzlü yüzey, parlak renkler. Bu tarz acemi insanlar için değil. Zımpara kağıdı ne tür bir sanatçı olduğunuzu gösterecek. Ah, üstadımız çok parlak. Çizimin harika. Eda her zaman partnerinin dikkatini dağıtıyor. Ah, işte, ne yaptın? Resmin mahvoldu. Tam olarak değil. Manzaranı kutup ışıklarına çevirelim. Kuru bir fırça ve beyaz bir boya kullanarak siyah tuval kağıdının üzerine dalgalar oluşturalım. Farklı mavi tonlarıyla dalgalardan başlayarak tepeye doğru çizgiler ekleyelim. Kutup ışıkları havası oluşturalım. Alt tarafı mavi karlarla boyayalım. Ve karla kaplı mavi ladin ağaçları çizelim. Tam ortasına beyaz bir ayı çizelim. Yaşasın! Resim kurtarıldı. İyi iş. Eda iyi bir sanat krizi yöneticisi. Dinlenmeden resim yapmak çok yorucu. Ama Gizem Hanım uyumaz. Malzemelerinizi alın ve kreatif olmaya başlayın. Bunu gerçekten kullanacak mıyız? Boya rulosu ve boyama bıçağıyla ne yapabiliriz? Başka bir şaheser. Önemli olan birlikte çalışmaktır. Bir tuvale akrilik boyalarla noktalar uygulayalım.
Bir boyama bıçağıyla etrafına yayalım. Üzerine küçük bir boyama rulosu hareket ettirelim. Renkleri bir araya getirelim. Harika bir mavi gökyüzü elde edebiliriz. Sarı boyalı fırçaya hafifçe vuralım. Yıldızlı gökyüzü oluşturalım. Birkaç parlak yıldız ekleyelim. Koyu boyayla üç nokta ekleyelim. Ve onları ladin ağacına dönüştürebilmek için boyama bıçağı kullanalım. Modern sanat oldukça rekabetçidir. Resim kreatifleri yine boyalar için kavga ediyor. Boya rulom seni bir mücadeleye davet ediyor, seni zavallı boyama bıçağı. Savun kendini. Sakin olun. Kavga etmeyi bırakın ve ressam sehpamı bana geri verin. Sebepsiz yere kavga ediyorsunuz. Resim oldukça güzel oldu. Sadece bir fırçayla son rötuşları yapmalıyız. Ve orman resmimiz tamamlandı. Tebrikler. Gizem Hanım'ın okulundaki kursunuz bitti. Çocuklar sanatın gücünü kabul ediyor. Çizim hilelerimizi sevdiniz mi? Öyleyse resminizde hangi teknikleri kullanacaksınız yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki kullanışlı pratik bilgileri kaçırmazsınız.